Bugün 25 Aralık 2021 günlerden cumartesi, Green Trekking Doğa Sporları Grubu Orhan Büyükbaş rehberliğinde Silivri bölgesindeyiz. Şu anda bulunduğumuz yer Küçük Sinekli. Buradan çizilen bir rotayla, ring hattıyla güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. Rota bilgisi almak üzere rehberimiz Orhan Büyükbaş'tayız.
Merhaba arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer Silivri'nin Küçük Sinekli köyü. Buradan oluşturduğumuz bir keşif rotasıyla arkadaşlar Daramandıra Tabiat Parkı'na kadar gideceğiz. Oradan da tekrar geri döneceğiz. Parkurumuzda arkadaşlar 3 tane gölet, 2 tane köy görmüş olacağız. Yaklaşık 25-26 kilometre gibi bir parkurumuz tamamıyla keşif arkadaşlar. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun. Mevsim kış olmasına rağmen hava şartları yürümeye bir hayli elverişli. Hepimize doğanın keyfinde güzel bir gün diliyorum. Yolumuz üzerinde güzel bir gölet bizleri karşılamakta. Küçük Sinekli Göleti. Suyun olduğu yerde hayat var. Kış itibariyle artık buzun sesini duymaya başladık. Survivor ekibi şu anda tünel geçişi yapmakta. Tabii her zaman kolay yol yok. Ve sonrasında seher.
İleriden yukarı çıkalım.
Arazi yapısı genellikle meşe ağaçlarından oluşan ormanlarla kaplı. Bu nedenle bu bölgede hayli miktarda mangal kömürü ocakları mevcut.
Arkadaşlar yanlış yöndesiniz. Bu tarafa doğru gelin.
Olmaz. Siz yanlış yerdesiniz. Siz buraya gelin.
Arazinin yapısı çalı, çırpı ve dikenler. Gül nasıl gidiyor?
İyi, çamurdan kaçtık, çalıya çırpıya dolandık.
Yani yağmurdan kaçtık, doluya tutulduk gibi. Seher nasıl gidiyor?
Çok yoruldum.
Yoruldun ama bu sana kondisyon olarak geri dönecek.
Aynen, çok yorgunum.
Yemyeşil güzel bir patikada yolumuza devam ediyoruz. Doğanın ikramı tabii ki şu anda muşmula mevsimi.
Burada da var gibi gözüküyor sanki, değil mi? Muşmula ağacı mı?
Kemal, lezzet nasıl?
Murat abi çok güzel muşmula. Çok güzel.
Tam da zamanındayız.
Bizim dilimizde çok güzel.
Hadi afiyet olsun, afiyet olsun.
Yakşı, yakşı. Sağ ol.
Yemek molası sonrasında güzel de bir çay keyfi yapılır. Ellerine sağlık Orhan.
Afiyet olsun abi.
Afiyetler olsun hepimize. Balta girmemiş ormanlar Kemal arkadaşımız tarafından temizlenmekte. Kolay gelsin. Muhteşem bir gölet daha. Danamandıra Göleti.
Su var orada orada. Ne o Kemal gel.
Bir çalı çırpıya daha girdik. Kendimize çıkar bir yol arıyoruz. Tabii ki zorlu bir yol olacak.
Tamam, bundan sonrası rahat zaten ya. Şu aradan yukarı çıktığın zaman.
Ormanda domuzların izlerini görmekteyiz. Gerçekten toprağı adeta çapalamışlar, havalandırmışlar. İşte domuzların da doğaya böyle faydaları var. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Harika, cansın be. Kış ortasında, yaz tadında güzel bir güne daha veda ederken rehberimiz Orhan Büyükbaş'a teşekkür eder. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.